Seda'yla Balkon Sohbetleri, işten güçten haberlerden merhaba. Evet, yeni videomuz ne mi? Çok önemli. İş görüşmelerinde unutulmaya yüz tutmuş iş görüşmelerinde işverenlerin sizi test etmek için uyguladıkları 7 taktik. Bakın hep 7'lerden gidiyoruz yine. Vardır bunda bir hayır hikmet diyoruz. İş görüşmelerinde artık yalnızca dolu bir özgeçmiş yeterli olmuyor. Çünkü o kadar dolu ki özgeçmişler. <laughs> İş alım uzmanları o 6-7'şer sayfaları okumakla baş edemiyor. Kendilerine özgü taktikler geliştirmiş oluyorlar. İşverenler çalışanlardan çok daha fazlasını bekliyor. Hı? Bugünün dünyasında bir adayın özgeçmişini incelemek ve onlarla standart bir mülakat yapmak, mükemmel çalışan arayan işverenler için yeterli değil. Peki ne o halde? İşverenler bunun yanı sıra artık adayların sosyal ve bilişsel becerilerini test ettiği farklı taktikler uyguluyor. Testler uygulamıyor bakınız, taktik. Test ediyor ama testi testlerle uygulamıyor, taktiklerle kullanmaya çalışıyor, bulmaya, uygulamaya çalışıyor. Bunlar gözle görülür olmuyor. <laughs> Nerede saklanıyor acaba? Adayı test etmek için bu küçük numaralar aslında aday hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak için kullanılıyor. Ama yanılınıyor. İşte işverenlerin iş görüşmelerinde adaylarını test etmek için uyguladığı 7 numara, hazır mısınız? Bir saniye. Size bir sebeple ne yapılıyor? Kahve ikram ediliyor. Evet. Bakınız kahve. Son zamanlarda fincan kahve testi işverenler arasında popülerlik kazanmış. Niye? Çünkü görüşmeye giden adaylar diyor ki o bana kahve ikram etti. O öyle kulaktan kulağa gidiyor. İşverenlerin kulağına gidiyor. Onlar da o fincan kahve testi uygulamış. Ben niye uygulamıyorum diye fincan kahve testine popülerlik kazandırıyorlar. Mülakatın başında adayı mutfağa götürür. Ne? <laughs> Ve ona bir kahve fincan ikram eder. Mutfağa götürüp ikram ediyor. Mutfağa götürüp yaptırmıyor yani. Arkadaşlar Allah aşkına bir mülakata gittiğinizde sizi mutfağa götüren bir işverenle karşılaştınız mı? Ne olursunuz <laughs> yazın varsa. <laughs> Lütfen paylaşın. Şayet bana denk gelseydi böyle bir şey mutlaka şöyle yapardım. Efendim beni mutfağa kadar götürdünüz, zahmetler ettiniz. Bırakın kahveyi de ben yapayım. Nasıl içersiniz? Ortamı sade bir şekerli mi? Hangisi? Haydi söyleyin. Peki bunu yapmasındaki amaç mülakattan sonra o adayın fincanla ne yapacağını görmek istemesi. O adayın fincanla ne yapacağını görmek istemesi. Ne yapabilirsiniz? Bu fincanla ne yapabilirsiniz? Evet, hayal gücünüzü genişletin. <laughs> Hadi tövbe estağfurullah. Hadi düşünün. Siz olsanız ne yapardınız? Nereye koyacağını mı soracak? Bardağı masaya mı bırakacak yoksa mutfağa mı götürecek? Evet, küpelerini de görün. Taktik bu mu? Vah yazık. <clears throat> Evet, nereye koyacağını. Fincan elinde kaldı. Şimdi burada böyle bir enteresanlık var. Editörler burada sıvayıp batırmışlar sağ olsunlar. Mülakattan sonra kahve ikram etti. Mülakat bitti. Kahve masada duruyor. Hadi elimde de dursun. Mutfağa götürdüyse haliyle kahve bittikten sonra benim bardağı mutfağa götürmem icap ediyor diye algılamamız gerekiyor değil mi? Yoksa ne yapacağız? İşte hizmetlisi yok mu bu işletmenin, şirketin? <clears throat> Tuh rezalete bak. İyi hizmetlisi olmayan iş yerinde ben ne çalışayım, bir kahveyi bile benden bekliyor mutfağa götürmemi diyenler de olabilir.
Ne yapabilirsiniz yani? Ben <clears throat> pardon biraz soğusun çevireyim, ver 1 lira bozun var mı? 50 kuruş 1 lira fark etmez. Koy üstüne soğusun. Hadi fal bakalım. Ben çok seziniyorum. Size değişik fantastik durumlar var. Benim de hislerim çok kuvvetlidir. Haydi haydi derim. Ben öyle derim mesela. Söyleyeyim de size <laughs> neler olacak gelecekte. Ha. Adayın kahve fincanı bırakırken verdiği tepki onun ne kadar disiplinli olduğu hakkında bilgi veriyormuş. Buyur buradan yak. Evet, mutfağa götürse çok disiplinli. Hatta üstüne üstlük mutfağa götürmekle yetinmeyip bir de böyle onu güzelce yıkar ovalarsa yemede yanında yat, hemen işe alındınız. Bu yöntemi oluşturan muhasebe yazılımı geliştirmiş şirketin nokta nokta Avustralya Başkanı. Ya bunun kökenini anlatıyor. Bu beyefendi küçük numara bir kişinin karakteri ve davranışları hakkında mülakat sorularına verdikleri yanıttan çok daha fazla şeyler ifade ettiğini söylüyormuş. Peki o zaman şöyle yapalım. Bu da bir Avustralya şirketi. Şaka mısınız? Türkiye diyecek sanıyordum. Ya Türkiye'de olsa böyle şeyler anlarım da. Evet, mülakat sorularına verdiği daha çok anlam ifade ediyor. O zaman bırakın abi. Bırakın mülakat falanı, fasafiso, hikaye, masalı, işe alım uzmanlarını. Boşuna para vermeyin. Zaten boşa veriyorsunuz o paraları. Bir sonuç da yok. Çağırın görüşmeyi, sokun mutfağa. Görün becerilerini. Kolları sıvasın. Atın hatta iki tane de Vileda sopa kova. Ayrıca bu küçük test adayın takıma ne kadar hızlı uyum sağlayacağını da göstergesiymiş. Evet. Çay hazırlayan, temizliği yapan hizmetlilerle arasındaki diyalog, başarı oranına göre ekip çalışma başarısı da burada belli oluyor. Bakın ne kadar çok kriter var. Çok önemli bunlar. Lütfen not alın. Boş verin mülakatları, teknikleri. Sok mutfağa. Gelen adayı. Evet, bu durumda en iyi karar görüşmeden sonra mutfağa gitmek ve kupayı kendiniz yıkamanızdır. Ne oldu fincana, fincan kupa oldu. <laughs> Evet editörler. Ay editörler, sizi çok seviyorum ben. <laughs> 2. İşverenin sizi bekletmesi bilinçlidir. Evet, bu çok başa gelen bir olay. Fincan kahve testi şüphesiz bu numaranın yanında masum kalıyor tabii. İş görüşmesine giden hemen hemen herkesin yaşadığı bir şeydir bekletilmek. Görüşme saat 9'da planlanmıştır ama işveren o saatte meşguldür ve adayın beklemesi istenir. Görüşme 9'da planlandıysa o saatte niye meşgul oluyor? Meşguliyeti zaten adayla görüşmek değil midir? 10 dakika, 10 dakika sonra ve bir 10 dakika daha oldu sana 30 dakika. Ne oldu? Bakın arkadaşlar, böyle saçma sapan konuşamıyorum bile. Bunları taktik diye anlatmayın. 15 dakika 15 dakika bekleme bekletme süresi normaldir. Ama bunun bilinçli olarak ay sabırlama, ay beni beklerken ne yapıyor? Ay benim mi yanıyor? Gerzek düşüncelere kapılmayın Allah aşkına. 10 dakika, 10 dakika, bir 10 dakika daha. Hadi bakalım. Hı. Bu numara ise stresli durumlarda adayın duygusal olarak ne kadar kararlı olduğunu ve genel olarak bu pozisyonu ne kadar çok istediğini gösterir. Bakınız ben buradan ne kadar sinirli olduğumu gösterdim. Bir saat öyle anzu anzu bekleyelim. Taş olsa çatlar be. Zaten aday içinde duyguları belli etmemek asla yapılmaması gerekenlerdenmiş. Duygularını belli etmemek iş görüşmesi asla yapılmaması gerekiyor. Ne diyorsun editör? Bir daha tekrarlıyorum. Zaten bir aday içinde duygularını belli etmemek iş görüşmesinde asla ve kat'a yapılmaması gerekenlerdir. Evet, duygularını belli etmemek için çok çabalıyor aday ama bu çabayı bir saate kadar uzatamıyor. Uzatamıyor çünkü bu aday insan. Bu aday insan. Değil mi? Bunu da unutmayalım lütfen. <laughs> Henüz robotik döneme geçemedik sevgili.
<laughs> İşverenler. 3. Görüşülen kişi aniden sesini yükseltirse iş görüşmelerinde zaman zaman sesler yükselebilir. Nasıl? Ancak kimsenin size bağırmaya hakkı yok tabii ki. Bu numara olsa bile iş görüşmesi yapan kişi sesini yükseltmek, çığlık atmak, hatta hakaret edici kelimeler kullanmak, stresi bir durum modellemek ve adayın strese direnme yeteneğini kontrol etmek için yapılır. Oo, manyak mısınız siz? Bunu yapan var mı? Bunu yapanla karşılaşan var mı? Daha doğrusu düşünsenize. <laughs> Görüşme esnasında bir anda çığlık atıyor. Oh! Biri dürtmüş gibi ve bir anda bağırmaya başlıyor manyak gibi. Ya da size hakaret ediyor psikopat gibi. Ne yaparsınız? Ben bakarım öyle yüzüne. Bakarım böyle bakarım, bir gülmeye başlarım belki. Müsaadenizle biraz siz kendinize gelin. Ben size bir kahve söyleyeyim, hizmetli olmayan hizmetli de ben de yaparım. Sade olsun mu, duble mi olsun, ne olsun, biraz sert olsun, double olsun. <laughs> Bir 10 dakikaya görüşürüz. Ben de orada bir hava alayım derim yani. Uzmanlar sakin kalmamızı ve bu sorunları mümkün olduğunca sakin cevaplamamızı <laughs> tavsiye ediyor. Ne sorusu cevabı? Çığlık atıyor, hakaret ediyor, sesini yükseltiyor. Soru mu bu? Ancak tam tersi yapılabilir. O görüşmeyi de terk edebilirsiniz. Niye? Hey ya hep ya hiç. Ne oldu? Hani çözüm üretici olmamız gerekiyordu. 4. Görüşülen kişi sizden oldukça tehlikeli ve garip isteklerde bulunabilir. <laughs> Ah, dur şimdi dur. Oo, hem tehlikeli hem de garip. Bakalım bakalım neler gelecek. Dur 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 dur. Evet, tehlikeli ve garip algısı nasıl sevgili editörün? Bir çalışan aday için hoş olmayan başka bir sürprizse görüşülen kişinin tuhaf isteklerinin altında saklanıyor olabilir. Ay siz nereye gittiniz? İş görüşmesine mi yoksa başka bir yere mi? Örneğin oldukça önemli gördüğünü söylediği bir belge yırtmanız istenebilir. Ya da kendisinin üstüne kahve dökmenizi isteyebilir. Vay anasını, şizofrenik manyak, paranoyak. Psikopat deli çıktı. Buna başka şeyler de deniyor ama dur bakalım devamında neler olacak, bekliyoruz. Evet, bu durumda işveren adayın kalıplarının dışına çıkıp çıkamadığını, risk alıp alamadığını görmek istiyormuş. Böyle mi görmek istiyor? Peki tamam, önümüze yarın 1 milyon dolarlık bir anlaşmanın metni var. 1 milyon dolarlık anlaşma metni. Yırt bunu. İki tarafta ıslak imzalı göndermiş. Biz de bunu zaten yurt dışından getirene kadar anamız ağladı. Ve bu böyle yırtılırsa şimdi de parmaşlık puf, hadi yırt. Yırt sıkıyorsa yırt. Yırt, yırt. Yırt, önüme verdi. Yırt dedi. Ne yapacağım? Yırttım. Yırtmak ne kelime. Bakınız bakınız. Hatta çakmağımı çakarım. Önünde böyle yavaş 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 küllerinin alırım elime. Suratına. Ay sönmüyor. Daha iyi değil mi yani? Al sana risk almayı seviyor mu sevmiyor mu? Üstüne bir de kahve dökmesi istiyor. Külleri savurduktan sonra yanıyor. Kahve geldi. <laughs> Ay, ben o kahveyi niye ziyan edeyim? İçerim, yanındaki suyla da telveyi, kalan telveyi karıştırırım. O telveyi suratına çarparım. Küllerle harmanlansın. Aha ne kadar enteresan. Al sana risk. Hadi bakalım ne yapacaksın? Sönmüyor. Şaka gibi ne yapıyor? Var mı böyle şeyler karşılaşan? He? Anlatırken şaşkınlık içindeyim. 5. İşveren aniden garip davranmaya başlıyor. Abi daha ne garibi kaldı? Zaten tehlikeli ve garip isteklerde bulunmuş. Daha ne garibi, ne gelecek daha? Dur bakalım. Başka bir numarası adayla görüşen kişinin garip davranmaya başlamasıdır. Ne yapacak daha? Kala kala en son öyle masanın üstüne çıkıp sıçacak, osuracak mı? Burnum karışacak, ağzına mı alacak? Ne yapacak?
Aday görüşmeci tarafından bilgisayar ekranına bakılarak bir telefon görüşmesi yaparak ya da sessizce bir odayı terk ederek bu odayı sizi mal gibi o odada bırakarak bunu yapabilir. Demin bahsettiklerimiz daha garipti. Tamam, bu normal. Tamam. Tamam, başka telefon görüşmesi yapabilir. Bekleriz. Sen de orada Instagram'ına ne yap? Bu görüşmenin çektiğin videosunu paylaş mesela. Bu daha garip. Ha, kısasa kısasa hadi en garip hanginiz? Sessizce odayı terk edebilir. Bekle bakalım, gelir elbet. Geldiğinde ne diyecek? İşverenler bu numaralarla adayın görüşmecinin dikkatini nasıl yeniden kendi üstüne çekeceğini, bu durumdan çıkmak için hangi yolları kullanacaklarını görmek isterler. Evet, ilgiye ihtiyaç duyan işverenler onları sevin, besleyin, saçını okşayın, böyle ilgi gösterin. Ay, bunları istiyorlar, ne yapsınlar? Böyle açık açık da belirtemiyorlar. Böyle salak salak taktiklerle ilginizi çekmeye çalışıyorlar. Dur bakalım daha neler gelecek. Böyle bir durumdaysa işverenlerden görüşmeyi başka bir gün için yeniden planlaması isteyebilirsiniz. <laughs> Editör bunu diyor. Editör gerçekten saf, garip, değişik bir editör. Ne diyeceğiz? Adam gitti. Ve bari not bırak oraya, yazalım. Al şu gün şu saatte ben tekrar geleceğim. Çat, bu taktiklerde sökmedi bana, yemedi. Siz başka teknik taktikler bulun o güne kadar. İkinci görüşmeyi de planlayalım. Canım benim, ne diyeceğiz? 6. Gelelim adayın tüm ekibe tanıtıldığı bir taktik operasyonu. Her şeyi hak ettik. Ekiple tanışacağız şimdi. Hop bodozlama. İşveren mülakattan sonra adaya potansiyel meslektaşlarıyla iletişim kurması, şansı <laughs> kurması mümkündür. Bu ofiste ya da ofis dışında. Evet, görüşme sonrası sizi bir kop kop hop hop bir yemek davetine, toplantısına davet ediyor. Bu basit bir jest değil tabii. Ekibin aday hakkındaki görüşlerini anlamak için yapılan bir test. Ortada bir ekip çalışması varsa ekibe yeni girecek kişilerin de fikirlerinin de alınması gerekir diyor. Bu kadar mı? Budur yani. Evet. Çok önemli. Çok ilham verici, buna diyecek bir şey yok. Uzatmaya da gerek yok. 7. İşveren kalemini yere düşürdü. Ay, kalem mi? Kahve üstüme dök diyor. Ortalığı yık dağıt diyor. Tamam, hadi kalem düşürsün. Biz ne yapabiliriz? İşveren kalemini yere düşürmesi duyarlı ve yardımsever adayları tespit etmek için yapılır. Evet. İşveren kalemini düşürür. Aday içgüdüsel olarak eğilir ve kalemi alırsa bu işveren için çok olumludur. Haydi iş alındın. Tamam, o kalemi yere düşürdü. Böyle düşürdü. Ne yapayım? Kendi düşüren kendi alır. Alsın bana ne diyebilirsiniz. Ya da siz şöyle yapabilirsiniz. Bu 7 taktikle karşılaşırsanız bu saçma sapan şeylerle sabredin abi. Bekleyin bekleyin. Hiçbir şey yapmayın. En son teşekkür edecek ya, ayağa kalkacak ya da kalkmayacak. Siz en son şunu yapın. Hiçbir şey yapmayın o saniye, o dakikaya kadar. Hiçbir şey yapmayın. Masasının üstünde ne var ne yoksa hop hepsini yere atın. Duvarında bir tablo çerçeve varsa alın onu dizinize çat, ortadan ikiye bölün. Aynı zamanda telefonu, telefonu, bilgisayarı falan varsa duvardan duvara atın. İşte ne kadar ne kadar cabbar, ne kadar psikopat, riski alan sen mi yaman, el mi yaman, bey mi yaman? O zaman işte bunu anlayacaklar. Taktik peşinde koşmayın. Bırakın bu taktikleri, bırakın. Kim size anlattı bunları? Gerçekten işe ihtiyacı olan ve adam gibi çalışacak insanları seçmek için kafanızı kullanın. Bu saçma sapan şeylerle uğraşmayın abi. Bunları yazan editörün de Allah cezasını vermesin. Nereden buldum yazmış bana anlattırıyor. Bir sürü başka yöntem var. Saçma sapan işlere lütfen ve lütfen taviz vermeyin. Az sonra diğer videomuzda görüşmek üzere. Bunu yapanlar var mı? Vardır ki bu anlattırıyor bana bunları herhalde. Neyse, varsa da hani böyle yapın yani. Ya da siz nasıl istiyorsanız.
Ya Allah ya Resulallah.